Çağla ile Yeni Bir Günden herkese günaydın efendim. Hepiniz ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Bugün beyin, sinir ve omurilik cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Orhan Şen hocamız konuğumuz. Hoş geldiniz hocam. Nasılsınız?
Hoş buldum. İyiyim. Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Gayet iyi. Sizi burada görmek çok güzel. Eminim izleyenlerimiz de aynı şeyi düşünüyordur.
Teşekkür ediyorum. Ben de sizle beraber ekiple bu yayını yapmaktan onur duyuyorum.
Çok sağ olun hocam, teşekkür ediyoruz. Hocamla ilk olarak bel fıtığını, romatizmal hastalıkları ve omurilik felcini konuşacağız. Konu başlıklarımız şöyle. Romatizma hastalıkları neden fıtıkla karıştırılıyor? Romatizmal hastalıklar nasıl teşhis ediliyor? Yanlış yatak seçimi ve hatalı duruş fıtığı tetikler mi sorularının yanıtının hepsini alacağız. Bu arada Yeni Bir Gün TV sosyal medya hesabımız. Hocamızla bir fotoğraf çektirdik. Oraya paylaştık. Lütfen sorularınızı altına yazın. Ben de telefonumda burada bekliyor olacağım sorularınızı ve canlı yayında kendisinden cevaplarını rica edeceğim. Mutfağımızda da sevgili Sera Sayfatini var. Hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum. Teşekkürler Çağla Hanım. Siz nasılsınız?
Gayet iyiyim, teşekkür ediyorum. Neler yapıyoruz bugün mutfağımızda?
Bugün kekikli kaşarlı tavuk tarifimiz var. Yanında da basmati pirincinden otlu pilavımız var.
O kadar severiz ki pilav. Gerçekten merak ediyorum senin tarifini de. Elinin lezzetli olduğunu biliyorum.
Teşekkür ederim.
Az sonra birlikte olacağız. Sosyal medya sorularını beklerken görüntülü sorularla hocam müsaade ederseniz başlamak istiyoruz.
Lütfen.
Buyurun.
Hocam merhaba. Yanlış yatak ve yastık seçimi bel fıtığını tetikler mi?
Tetikler mi? Ne kadar önemli yastık ve yatak seçimi?
Çok önemli ama bel fıtığını tetiklemekten ziyade inflamatuar ağrı adını verdiğimiz, romatizmal ağrı adını verdiğimiz bel kaslarında, boyun kaslarında, hatta fibromiyalji olarak da adlandırılan stresin tetiklediği ağrılarda eğer yastığınız ve yatağınız eğer sizin ergonomik yapınıza uygun değilse tetikler. Nedir Orhan Hocam ergonomik yapı?
Ne demek?
Sizin kalça yapınız belinizin kavisiyle bir başka hanımefendinin veya beyefendinin kavisi farklı.
Tamam.
Eğer lomber listezis adını verdiğimiz belde kayma varsa, o kayma grade 2-3 evresinde ise bele baktığınız zaman yan profilden kalçaya doğru ciddi bir kavis verir. Bu kişinin yatağıyla, bu kişinin oturduğu koltuğun şekliyle, ergonomik yapısıyla bir diğerininki aynı olmaz.
Olmaz.
Dolayısıyla standart bir şekilde şu yatak demek yerine o kişinin kendi bedenine, vücut yapısına uygun ergonomik yastık veya yatağın kullanılması daha uygun olur. Eğer bunu sağlayamıyorsa elastisitesi biraz daha fazla ki eskiden yapılan bir yanlış vardı. Bel fıtığı hastası ki hepsi bel fıtığı hastası değildi. Bunların belde tutulma, boyunda tutulma, sırt ağrıları vardı. Bunlar fıtık ağrısı değil hiçbir zaman. O insanları sert zeminde yatırırlardı. O ağrıya ağrı katardı. Çok sert bir zeminde yatmayı önermiyoruz.
Normal ortopedik sert yatak ama o ortopedikte de sizin kendi vücudunuza, beden yapınıza, iskelet yapınıza uygun ergonomik şekilde olması önem taşıyor.
Yani buna nasıl kendimiz peki karar vereceğiz hocam? Ergonomik bir yatak herkesin bedenine uygun aşağı yukarı olur diyor musunuz? Yoksa ne bileyim yattığımızda işte şu bel boşluğunuz biraz dolmalı veyahut da işte ne çok yumuşak ne çok sert arasında bir his bize tarif edebilir misiniz kolaylıkla seçim yapabilmemiz adına?
Bir eksen şeklinde düşünecek olursak iz düşümünü, popo kısmı aşırı kavis yapmışsa o belle poponun birleştiği yerdeki mesafenin uzunluğu, boşluğu desteklenmeli mutlaka. O yüzden her oturan arkasına minder koymamalı. Arka tarafta boşluk kalıyorsa onu minderle doldurmalı. Ya da arabanızın koltuğunun yukarı aşağı doğru ayarını verdiğiniz zaman sizin oradaki eklem ağrınızı siz kendiniz onu hissedersiniz. Tam oturdu mu oturmadı mı diye.
Evet doğru.
Buna dikkat ederseniz aracınızı kullanıp indiğiniz zaman bel ağrısı yaşamazsınız.
Güzel. Eğer böyle bir bel ağrısı yaşıyorsak araç kullandıktan sonra o bel boşluğu orada bir zorlama yaşıyor.
Kesinlikle oradaki açıyı iyi ayarlamak gerekiyor.
Bir yastıkla.
Bir yastıkla ya da onun o açısını arka tarafa yatırmayla alttan kaldırma kısmındaki açıyı iyi ayarlamak gerekir. Şimdi izleyenler der ki bizim arabamızda böyle bir şey yok.
Tamam.
Onu da işte alttan bir destekle yapabilirsiniz. Çözüm odaklı olduktan sonra hepsinin çözümü var.
Doğru.
Yeter ki sağlığımıza önem verelim.
Önem verelim. Vücudumuzun sesini dinleyelim.
Dinleyelim.
Bu güzel cevaptan sonra hemen bir görüntülü soru daha geliyor.
Hocam merhabalar. Skolyoz ve kamburluk omuriliği etkiler mi? Tedavi edilmezse ne olur?
Skolyoz çok insanda var diye biliyoruz değil mi?
Evet.
Şuradan hepimizi alsanız hocam şöyle bir baksanız hepimizde bir yamukluk mutlaka vardır diye düşünüyorum.
Evet.
Ama tedavi edilmezse, yaşam öyle devam ederse ileride oluşabilecek sorunlar neler oluyor? Skolyoz bir de kamburluk, o da çok fazla var. Bak şimdi.
Kamburluk da var.
Evet.
Kamburluğun kendisinde omuriliğin eğer çok çok ileri boyutta değilse kendisine bir zarardan ziyade sizin göğüs kafesinizle ilgili, nefesle ilgili problem yaratır. Skolyozda normalde omurganız dik bir şekilde gelmesi gerekirken S şeklinde açılar verir. Bu açıların derecesi önemli. Bir kısmı doğumsaldır, zamanla artabiliyor. Bir kısmı da bel fıtığınız varsa eğer ya da işte sırtta bir fıtık varsa o ağrıyı kompanse etmek adına vücudunuz yamuk dediğimiz bir şekilde eğri durabilir. Bu da skolyoz tablosu ama bu fıtığa bağlı ağrıdan dolayı kaynaklanıyor. Bunda siz eğer fıtığa ait problemi çözerseniz veya bel ağrısına ait nedeni çözerseniz zaten o skolyozu düzeltmiş oluyorsunuz. İzleyicimizin sorduğu soru genelde doğumsal olan ilerleyen skolyozlarda yine aynı şekilde omuriliğimiz düz bir şekilde gelirken o omurga kemiklerinin arasından kort dediğimiz omurilik yapımız geçiyor.
Onun geçtiği yer düz inmek yerine S şeklinde yaptığı zaman sinirleri ve omuriliği sıkıştırıyor. Zamanla belden aşağı bacağa vuran ağrılar, zamanla ayakta duramama, zamanla yol yürüyememe ve hatta kuvvet kaybıyla seyredebiliyor.
Evet.
Eğer ilerleyen bir skolyozunuz varsa ve nörolojik defisitiniz eşlik ediyorsa cerrahi yaptırmakta fayda var. Ama eğer çocuk yaştan itibaren bir skolyozun farkındaysanız, açısı da ileri düzeyde değilse bunu yüzmeyle veya bu konuda uzman fizyoterapistlerin eşliğinde çalışarak artmasını engeller ve cerrahiye gerek kalmadan hayatınızı devam ettirebilirsiniz.
Sorular çığ gibi yağmakta. Hemen geçeceğim onlara bir görüntülü sorunun ardından. Buyurun.
Hocam merhabalar. Gece uyurken sırtım ağrıyor. Sabah da tutuluyor. Sizce sebebi nedir?
Bu da sık yaşanan problemlerden bir tanesi.
Çok sık.
Muayene etmeden çok konuşmak istemediğinizi biliyorum ama neden kaynaklandığını en azından kaynak sebebi belki paylaşabiliriz ya da nasıl yardımcı olabiliriz?
Şöyle söyleyeyim, ben kendi muayenehanemde hastayı gördüğüm zaman bazen MR'ın kendisi izleyicimizin kendisinin anlattığını bize anlatıyor zaten. O MR'a baktığınız zaman orada bir fıtık görüntüsü yok ama kaslarda ödem var. Kaslarda ödem olduğu zaman hastanın kendisi özellikle gece saat 3, 4, 5 sabaha karşı tatlı uykumdayken sağdan sola, soldan sağa döndüğümde belimin koptuğunu, ağrıdığını, dönemediğimi, çığlık attığımı böyle bir ifadeyle söyler.
Of.
Sabah kalktığım anda eğer izin verirseniz göstereyim. Şu şekilde kalkarlar, iki büklüm, sürünüyorum der.
Lütfen, lütfen.
Yavaş yavaş günlük işlerimi yaptıktan sonra doğrulmaya başlıyorum derler. Toplumun büyük bir kısmında bu yakınma var.
Var. Nerede hissedilen bir ağrı, bir de gün içerisinde tekrar oturursa o ağrı tekrar oluyor mu?
Oturup kalkarken de bu ağrı tekrarlanabiliyor. Genelde tam belin arka kısmında popoyla belin birleştiği lumbosakral bileşke dediğimiz tabii şu bölgede olan ağrı.
Nerede hissedilir ağrı tam olarak? Hocam arkanıza rica etsem dönebilirseniz harika. Şu bölgede
Bu ağrı zamanla buraya doğru da çıkabilir. Kalktığınız zaman veya gece uykuda hanımefendinin sorduğu şekilde belde ağrı olduğunda bu ağrı eğer kalçanızın şu kısmında değilse, enjeksiyon yapılan yerde değilse, aşağı doğru inmiyorsa, sadece burada sınırlıysa bu ağrının nedeni genelde romatizmal hastalıklara bağlı, inflamatuar hastalıklara bağlı ya da bayanlarda jinekolojik problemler varsa, kadın doğumla ilgili bir enfeksiyon tablosu varsa, onların erkeklerde prostatla ilgili problem varsa yansıyan ağrılarıdır bele vuran ağrı.
değilse.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.